Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçenki videomda bahsetmiş olduğum, yeni almış olduğum bu laptopa RAM ve SSD eklemesi yapacağız. Mevcut 4 GB RAM'i var. 8 GB Kingston'un şu model kodunu görebileceğiniz RAM'ini aldım. Bakalım 8 GB 2666 MHz CL19 bir RAM. Uyumlu olacak mı olmayacak mı? Taktıktan sonra hep beraber göreceğiz. SSD'mizde SanDisk 480 GB 2,5 inçlik bir SATA. Bunun da bağlantı aparatı içinden çıkacak mı? Onu da ben merak ediyorum. Ona da bakacağız. Şimdi dilerseniz sökmeye başlayalım. Öncelikle laptopumuzu ters çeviriyoruz. Bu bölgede iki tane açıkta vidamız var. Hemen bunları alıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra sivri bir spatula tarzı bir aletle burada bulunan petlerimizi sökeceğiz. Zarar vermeden. Bu vidaları petlerin altına koymaları iyi olmamış aslında ama evet. Bunların yapışkanlı bant altında olduğu için muhafaza edeceğiz. Bir kenara kaldıralım. Tekrar işimiz bittikten sonra aynı şekilde yerine oturtacağız. Diğer bandımızı da aldım. Vidalarımıza ulaştık. Şimdi sırasıyla tekrar toplarken aynı vidaların aynı yere denk gelmesine gayret edeceğiz. Karışmaması lazım. O yüzden ayrı bir yere sırasıyla söktüğüm sırada koyuyorum. Takarken de aynı sırada geri takacağız. Sağdan sola doğru üstten başlayarak söküyorum. Üst sıra bitti. Şu anda alt sırayı söküyorum. Evet. Kontrol edelim. Vidalarımız tamamıyla söküldü. 3 tane üstte, 3 tane altta, 2 de yanda. 8 adet vidamız. Şimdi işin zor kısmına geldik. Bu kasayı şu görmüş olduğunuz ek yerinden şuradan ayırmamız gerekiyor. Zarar vermeden. Ben şu aparatı kullanacağım. Ekranı açıyorum. Bir kenarından giriyorum. Hafifçe tırnaklar atıyor zaten. Şunu da denemek istiyorum.
Şöyle plastikle zarar vermeden açalım. Başka bir aparat daha. Bu biraz kalın geliyor. Şöyle iki tane daha aparatımız var. Evet, bilgisayarımızın içi bu şekilde. Şöyle bir kontrol edelim. Şimdi boş RAM slotumuz burada. Hemen şu şekilde içinden çıkan RAM'i göstermek istiyorum. Evet. Cynix 4 GB 3200A. Tam kodu burada yazıyor. GHz'ini göremedim. 3200 GHz olabilir bu. Yani 2666 diye geçiyor bilgilerde ama bunu bir araştıralım. Bizim aldığımız 2666. Eğer bu 3200 MHz'de çalışıyorsa bizim RAM'imiz 2666 olacağı için en düşük hangisi ise bilgisayar onu tanıyacak ve o hızla çalışacak. RAM'imiz bu şekilde. Bakalım uyum sağlayacak mı? Tekrar aynı yerine takıyorum. Tabi bu işleme başlamadan önce en önemli şeyi unutuyoruz. Gücümüzü kesiyoruz. Bu bilgisayarın bataryası vidalı şekilde takılmış. Bu vidaları yine aynı sırada çıkartıyorum. Sağdan sola doğru. Olası bir kısa devre yapıp bilgisayarı bozmak istemeyiz. Bu şekilde kolaylıkla bataryamız çıkıyor. Bunu da merak eden arkadaşlar için şöyle bir yakınlaştıralım. HT03XL bataryanın modeli. 11.34 volt yazmakta. Batarya bu şekilde. Bunu da kenara aldık. Şimdi gönül rahatlığı ile montajı devam edelim. Öncelikle RAM'imizi, orijinal RAM'i tekrar yerine oturttuk. Aldığım RAM bu arkadaşlar. 8 GB 2666 CL19. Üstünden çıkan RAM'de CL değerini okuyamıyorum. Yazmamışlar. Ama bakalım. Zaten çalışıp çalışmadığını da anlayacağız. Uyumlu ya da uyumsuz olduğunu.
Şu şekilde odaklayalım. RAM'imizi tırnakları gelecek şekilde çapraz bir açıyla oturtuyorum ve takıyorum. RAM olayı tamamdır arkadaşlar. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum. M2 SSD'miz bu arkadaşlar. Bunun da tam modeline bir bakalım. Evet, odaklayabiliyor mu bilmiyorum ama şu şekilde bir M2 SSD'miz mevcut. Şimdi geldik SSD'mize. Bunu nasıl montaj yapacağız? Bir bakalım. Sanırım bu klavyeye gidiyor. Evet. Boşta kalan bir flex kablomuz var mı? Herhangi bir flex kablo göremiyorum SSD için. Niye göremiyorum? Bunun gireceği herhangi bir port yok. Yani burada yeri var. Yalnız bunun montajının yapılacağı bir yer göremiyorum. Evet arkadaşlar, yani gördüğüm kadarıyla burada 2.5 inç SSD'mizi takacak bir slot yok. Göremiyorum. Ayrıca montaj için gerekli olacak aparatlar da yok. Yani normalde bunun şu bölme takılıyor olması gerekiyordu. Fakat bunu buraya sabitleyecek bir aparat, montaj hiçbir şey göremiyorum. Şu anda bunu montaj yapamayacağız. HP ile de görüştük. Herhangi bir bilgileri de yok. Dolayısıyla buna daha sonra tekrar detaylı bir araştırıp bakacağım. Ama şunu tavsiye edebilirim. Burada bulunan M2 slotu zaten 256 GB içinde bir M2 var. Bunu söküp yerine daha yüksek bir kapasiteli M2 alıp takabilirsiniz. En kestirme yol bu olacaktır. Sağlıklı yol. Buradan çıkan 256'lığı da değerlendirebilirsiniz, satabilirsiniz ya da başka bir bilgisayarınız varsa kullanabilirsiniz. En mantıklı yol bu görünüyor arkadaşlar. Şimdi kasayı tekrar toplayacağım. Toplamadan önce şu bölgenin detaylı resimlerini alacağım. Biraz araştıracağım. Buna 2.5 inç takılabiliyor mu? Nasıl yapacağız? Bir ona bakacağım. Olmaz ise ben de tekrar size dediğim gibi M2 alacağım. Kapasiteyi bu şekilde arttıracağım. En kolay yolu. Bakalım. Şimdi RAM'imizi takviye ettik. Bilgisayarımız çalışıyor mu? Kapağı toplamadan önce bir denemek istiyorum. Dikkatli olmamız lazım. Evet, açıldı. Herhangi bir uyuşmazlık olsaydı zaten bilgisayar açılmayacaktı. Şimdi RAM kontrolünü yapalım. Evet, RAM'imiz 12 GB. Hayırlı olsun. Problemsiz tanıdı. Hemen sistemi kapatıyorum ve kasamı topluyorum. Kasamızı hemen toplayalım. Kasamızı toplarken tekrar zarar vermeden yavaş yavaş tırnaklarını oturtarak kasayı kapatıyoruz. Kontrol ediyoruz. Oturmayan bir yeri var mı? Her yer oturmuş gözüküyor. Şimdi tekrar vidalamaya dönelim arkadaşlar.
Sonuncu vidamızı da takıyorum. Tamamdır. Söktüğümüz petleri yerine oturtuyoruz. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar. Bilgisayarımız açıldı. Touchpad'imiz de çalışıyor. Tekrar bakalım bilgisayarım özellikler ve RAM'imiz gördüğünüz gibi 12 GB, kullanılabilir 11.7 GB RAM'imiz mevcut. Şu şekilde göstermek istiyorum. Sorunsuz bir şekilde RAM takviyemizi yaptık. Maalesef SSD'yi takamadık. İçinde gerekli bölüm olmasına rağmen ekipmanı olmadığı için montajını sağlayamadık. Şimdi hemen bir oyunumuza tekrar girelim. Evet arkadaşlar, şu anda PUBG Mobile'de cihazımız orijinal 4 GB RAM'li haliyle 40 FPS civarı bir şey alıyor. Donma takılma yok, gayet akıcı. RAM takviyesi yaptıktan sonra 12 GB ile bakalım FPS farkı ne olacak? Ben de merak ediyorum. Hep beraber göreceğiz. Yalnız bilgisayarın biraz daha rahat çalışması için altında bir soğutucu kullanıyoruz. Şu şekilde. Bunun da biraz etkisi vardır muhtemelen. Bunu da göz önünde bulundurun. Evet. Akıcı bir şekilde CSGO'yu oynattı. Onda FPS'i göremedik. Bir problem oldu. Ama oyun akıcıydı. Gayet kendini belli ediyordu. Aynı bu şekildeydi. RAM takviyesi yaptıktan sonra tekrar bakalım oyunlarda fark olacak mı? Donma takılma yok. Gayet güzel, akıcı.
Evet, pubg Mobile bu şekilde. Şimdi biraz da CSGO'ya bakalım ve testimizi sonlandıralım. Evet arkadaşlar, şimdi CSGO'dayız. 12 GB RAM ile şu anda 720p ayarlarda sol üst köşede görebileceğiniz gibi 60, 80, 70 FPS gayet iyi. Evet arkadaşlar, CSGO'da FPS'imiz bu şekilde. Sol üst köşede görebileceğiniz gibi 70, 80, 90, 720p ayarlarda oynuyorum şu anda. En düşük ayarlarda. Çözünürlük 720p. Donma, takılma herhangi bir şey yok. Gayet iyi akıcı. Sonuç itibariyle RAM takviyesi mutlaka gerekiyor. Oyun oynamak için en azından. Az çok size oyun oynatabiliyor. CSGO'da sonuç bu arkadaşlar. 12 GB RAM'den sonra CSGO ve diğer oyunlar, pubg Mobile dahil daha çok rahatladı bilgisayar. FPS'ler arttı. Şu an görebileceğiniz gibi 70, 80, 90 bu civarlarda FPS'lerimiz geziyor. 720p çözünürlüğü aldım. Oyun ayarları en düşükte. Bu şekilde oynanabilecek kıvamda en azından bu makine RAM takviyesiyle çok daha iyi bir hale geldi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.